Boyun ağrısı ve boyunda fıtıklaşmış bir diskin neden olduğu semptomlar birçok yetişkin için ortak problemlerdir. Peki boyun fıtığı nedir? Belirtileri ve tedavisi hakkında merak edilen tüm detaylar işte haberimizde.
Boyun fıtığı, yani tıp dilinde servikal disk hernisi, boyundaki sinirleri sıkıştırarak ağrıya ve diğer semptomlara neden oluyor. Milyonlarca insan boyun, omuz ve kol ağrısından muzdarip. Özellikle genetik olarak kasların zayıf olması, uzun saatler boyunca masa başında çalışma ve egzersizsiz bir yaşam boyun fıtığına neden oluyor. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi uzmanı Profesör Doktor İlker Solmaz konuya ilişkin açıklama yaptı.
Aslında bel fıtığındaki tablonun boyundaki karşılığıdır. Omurlarımız kafamızdan kuyruk sokumuna kadar inen bölgede bulunur. Ve yine boyun bölgesinde de bu omurlar arasında sürtünmeyi önleyen, destek olan fıtık, disk dediğimiz fıtık yapıları vardır. Burada oluşan bir basınç, travma, bir zorlama, buradaki kapsülün yırtılıp o jelatin disk yapısının bu sefer boyun sinirlerine teması sonucu oluşan omuz, ense, kol, parmaklara doğru yayılan ağrı, uyuşma tablosu bize boyun fıtığı olarak karşımıza çıkar. İlk başlarda genelde hep bir hani kulunç, halk diliyle söyleyelim, soğuk algınlığı gibi algılanıyor ama birkaç gün içerisinde o farklılığı hissediyor hasta. Yani bu farklı olduğunu, omuzda sırttayken şu an kollara indiğini, parmaklarda uyuşma hissettiğini söylüyor ve zaten bizde bu omuz, kol, ele inen ağrı ve uyuşma orada bir sıkıntı olduğunun en güzel göstergesidir.
Profesör Doktor Solmaz tedavi sürecine ilişkin de konuştu.
Biz muayene, hastanın hikayesi, bu tablonun nasıl bir anlamı olduğu, daha önceden mi olduğu, bunun ayrımını yapmak. Ondan sonra yapacağımız fizik muayene, kuvvetsizlik var mı? Biz muayene ederken hangi sinir basısı varsa ona uygun bölgeleri görebiliyoruz muayenede. Ve tahminimizde diyoruz bu hastada C5, C6 seviyesinde bir fıtık var. Ve MR tetkiki en geçerli. Bunu teyit ediyoruz. Ondan sonraki aşamamız tanı, teşhis yaptıktan sonra tedavi kısmına geçiyoruz. Bazen biz boyun fıtıklarını eğer bir sinire doğru, yan taraflara doğru bası oluştuysa sinire basıp omuz, kol, parmak ağrıları olarak görürken geniş bir zeminde orta tarafa doğru basarsa omurilik basısı bulgularıyla da karşımıza geliyor ki denge, yürüyüş bozuklukları, bu konuda da lütfen bilinçli olalım, aklımıza gelsin.
Hastamızın tanısını koyduktan sonra tedavide yine öncelik her zaman diyoruz. Eğer bir aciliyet yoksa, denge, yürüme, kuvvet kaybı, idrar, büyük tuvalet tutamama gibi akut gelişen tablolar yoksa, öncelik tabii ki medikal tedavi dediğimiz yatak istirahati, sıcak uygulama, antienflamatuar ağrı kesiciler, kas gevşetici ilaçlar. Bundan eşlik edebilecek fizik monoterapi, fizik tedavi süreçleri, bazen çok nadir durumlarda da olsa epidural enjeksiyonlar, yine böyle iğnelerle dediğimiz, iğne tedavileri dediğimiz nöral terapiler, proloterapiler gibi ameliyat olmadan yapılacak tedaviler uygun hastada doğru hekimin yönlendirmesiyle yapılır ve yapılması gerekir zaten.